Herkese yeni videomuzdan merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ya ben sizi çok özledim. O kadar video çekmek istiyorum ama çekemiyorum. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Böyle bir rutin hayatımız oldu ve giden gelenimiz oluyor. Biz gidiyoruz. Böyle kızlarla beraber buluşuyoruz. Akrabalarla takılıyoruz derken vakit bulamıyorum. Aslında çekmem gereken yerleri çekmiyorum diyebilirim. Asıl mesele orada. Şimdi neler yaptım size onu göstereceğim. Zeynep, Zeynep'in annesi ve Zeynep'in kız kardeşi gelecek. Zeynep benim hem en yakın arkadaşım hem de dayımın eşi biliyorsunuz ki. Yani yengem benim en yakın arkadaşım. Burada patates salatası yaptım. Benden herhalde hiç görmemişsinizdir Endonezya'da. Çünkü bizim marullarımız Endonezya'da yoktu. Bu şekilde bunu da hazırladım. Bir de domates salatalık doğrayacağım. Onu ekleyeceğim. Böyle cookie'ler yaptım. Ben bayıldım arkadaşlar. Çok güzel oldu. Cevizli bir de. Şöyle büyük büyük yaptım. Küçük küçük de siz yapabilirsiniz. Tariflerini açıklama kutusuna ekleyeceğim. Hem bunun hem de kekin. Bu şekilde kısır yaptım. Bu benim tarifim. Annemin kısırı da güzel oluyor. Benim kısırım da bence güzel. Anneminki biraz daha çiğ köfte tarzı oluyor. Benimki tam böyle kısır tarzı <laughs> oluyor. Burada kekimiz var arkadaşlar. Kekimi dünden hazırlamıştım. Ama malum evde çocuklar alınca böyle bir tırtıklama meydana geldi. Bir de ıspanak graten yapacağım birazdan. Ondan sonra hazırım arkadaşlar. Böyle çay saati gibi bir şey olacak. Bence gayet yeterli. Şey yapacağım. Tabaklara porsiyon halinde dizeceğim ya da ortaya bırakacağım. İsteyen istediği kadar alacak. Tabii kısırı tabaklara yerleştireceğim önce. O yüzden orada. O şekilde arkadaşlar. Şimdi çayımı koyacağım. Onlar da gelmek üzeredir diye düşünüyorum. Nasıl, beğendiniz mi? Olmuş mu? Hiçbir şey yapma dediler ama <laughs> yani normalde sadece kahve içmeye geleceklerdi ama dedim ki Zeynep saçmalama, tabii ki yapacağım, annen geliyor. Annesi hoş geldine geliyor arkadaşlar. Bir de Umre'den geldik ya onun için. Bu arada ben herkese böyle mesaj gönderdim. Umre ziyaretine <laughs> gelmeyenlere küsüyorum, darılıyorum diye. O yüzden böyle gelen gidenimiz oluyor. Elhamdülillah, çok şükür misafir berekettir arkadaşlar. Şimdi çayımı koyacağım. Ondan sonra devam ki. Arkadaşlar bunları bedava aldım. Bildiğiniz bedava aldım. Bu arada misafirlerim gitti. Şöyle göstereyim. Kollarım, boynum hepsi dolu arkadaşlar. Bunlar benim cappuccino bardağım. İçine şimdi yüzükleri koydum ama bu cappuccino bardağı normalde. Bu da kahve yanı bardağı. Çok beğenerek aldım arkadaşlar ve bunların hepsini bedavaya aldım. Bunlar da dahil olmak üzere bu takılar falan bedava. Şimdi Beyza ile <laughs> beraber biz resmen Temu'yu şey yaptık, batırdık arkadaşlar. Sadece Beyza değil, Beyza ile beraber bizim takipçiler de. Yani ikimizin de takipçileri resmen bedava ürün kaptılar sürekli. Benim fincanlarım falan hepsi bedavaydı. Gösterdiğim o çaydanlık bedavaydı. Bir de bir şey var, yazıcı var. Şimdi onu da göstereyim size.
Bakayım çocuklar. Ronya neredesin? Yazıcıyı göstersene. Bir de böyle bir printer aldık arkadaşlar. Şu anda şarj oluyor bilgisayarda. Bunu telefona bağlıyorsunuz. Çok kolay oluyor. Bunu da bedavaya aldık ve çok kaliteli. Gerçekten çok kaliteli. Sanıyorum Türkiye'de de var ama biz işte yurt dışından aldık ve bedavaya dediğim gibi. Böyle ruloları da var. Nerede rulolar?
Rulolar burada. Ve kendime böyle bir şey aldım.
Ha, aynen öyle bir kılıfta geliyor. Kılıfı da çok tatlı.
Böyle.
Sticker falan da vermiş bu şekilde.
Böyle.
Aynen.
Küçük kalemler. Bunların Mert'e de veriyorum.
Wow, Ronya göstersene.
Bir sürü.
Bir sürüymüş. <laughs> Ben çok az. 2 tane sanıyordum.
Baba baba diyor.
Bu da minik bir yazıcı arkadaşlar aslında.
Baba diyor.
Adres, mesela biz adresleri buradan çıkardık. Deneme amaçlı. Sonra Trendyol kodlarını sticker olarak çıkardık. Bayağı işe yaradı.
Burası da kapatma yeri.
Evet, burası da kapatma yeri. Bu şekilde arkadaşlar, bunu da çok beğendim. Sizler de bedava ürün alabilirsiniz. Ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Uygulamayı indiriyorsunuz. Uygulamaya indirdikten sonra da orada sizi hediyeye yönlendiriyor. 3 tane ya da 2 tane, bir tane hangisi çıkarsa size hediye çıkıyor.
Falan filan.
Hediyeleri seçiyorsunuz. Ne yapmanız gerekiyor? WhatsApp'tan 3 tane arkadaşınıza atacaksınız. Instagram'dan 3 tane arkadaşınıza atacaksınız. Sonra birkaç tane arkadaşınız falan o uygulamayı indirince o hediyeleri siz kapmış oluyorsunuz.
Böyle yapacaksın. Böyle yap. Böyle yap. Sonra böyle yap. Sonra böyle yap. Sonra böyle yap. Sonra böyle. Sonra böyle yap. Sonra böyle yap.
Bak bak. Bakayım elbisene. Güzel mi pijaman? Bakayım. Ay ay. Ay çok güzel pijama. Beğendin mi? Hı? Bak. Bir geliyor bir gidiyor. Perşembe video gelmedi arkadaşlar, kusura bakmayın. <laughs> Ama yetiştireceğim Cuma'ya inşallah. Sonra çok güzel videolar gelecek inşallah.
İnşallah.
<laughs>
15 tatil için hazırlıyoruz.
Aynen 15 tatil için hazırlık yapıyoruz. Bu Türkiye'deki ilk tatilimiz. O yüzden biraz rota oluşturuluyor. Gideceğiz değil mi inşallah güzel yerlere?
İnşallah.
Şimdi annemin evinde kargolarımız geldi. Kargolarımızı alacağız. Biz parkta oynadık. Bu 75 parkta birazcık Mert'le beraber oynadık. Önce paketlerimizi alacağız. Sonra markete uğrayacağız. Sonra Ronya'yı alacağız. Çok işimiz var. Bu arada arkadaşlar Şimdi biz 15 tatilde bayağı gezeceğiz. Sizce bunları vloglayayım mı, vloglamayayım mı? Ne diyorsunuz? Siz ev vloglarını daha çok seviyorsunuz ama ben gezi videolarını izlediğim için gezi videoları bana daha güzel geliyor. Yani ben onları izlemeyi seviyorum. Ama benim kitlem genelde evde geçen hani rutin videoları daha çok seviyorlar. Ben de rutin severim bu arada. Yani rutin benim için vazgeçilmezdir, nimettir. <laughs> Ona kesinlikle katılıyorum ama gezmeyi de seviyorum arkadaşlar. Ya ben gezmeyi çok seviyorum gerçekten. Bir yorumlarda yazın. Bu arada bizim mağazamızın aşağı linkini koyuyorum. Herkes bize koymadın koymadın diyor. Dur ya, burası çok gürültülü, konuşacağız. Markete geldik ama müzik var. Haris'te market alışverişi. <laughs> Mert bak helva seçti kendine. Biz Türkiye'den Endonezya'ya istiyorduk, bunu istiyorduk. Direkt bunu görünce dedik al al bunu al. Bez aldım. Kabartma tozu aldım. Ay ama müzik var. Nasıl? Beğendin mi? Sürpriz. Resmen tam bir sürpriz oldu. Balonlu malonlu sürpriz değil mi? Bakayım. Bakın teyzeleri Roni'ye çatal kaşık aldım. Tabi buraya ben başka çatal kaşık koyacağım.
Kat 5.
Çünkü
Çantan.
Kapı açılıyor.
pas.
Çantan.
Plastik.
Çantası da çok güzel. Geç Mert.
Sanki koyun böyle yere düşmüş ve ayağı yukarıya çıkmış.
Evet hadi geç. Mert geç. Abla seni bekliyor. Evet. Arkadaşlar şimdi size aldıklarımı göstereceğim. Biraz ışık kötü ama idare edersiniz değil mi? Şu şekilde bunları çok beğendim. Bu kadar kaliteli olacaklarını asla beklemiyordum. Gerçekten çok iyi çıktılar. Çok tatlılar. Aşırı güzeller. Tam ben. Bu şekilde bunları Beyza'dan gördüm. Beyza çok beğendiğini, çok güzel geldiğini söyledi. O yüzden dedim ki bunları ben de seçeyim. Beyza'nın favorisi buydu gördüğünüz videoda zaten. Benim de favorim bir tanesi bu. Bir de bu arkadaşlar. Şu yapraklı olan. Bunu çok beğendim. Bunu da çok beğendim. Şöyle. Çok beğendim bunları arkadaşlar. Bu kaşıkların bu kadar güzel geleceğini gerçekten beklemiyordum. Videoda da muhtemelen böyle güzel gözükmüyordu. Bayağı ağır. Yani bayağı ağır ve güzeller. Ondan sonra şu şekilde bir tane yeşil çay. Aslında bu çay kabı diye geçiyor. Fotoğrafta bayağı büyük gözüküyor ama minicik tabii ki. Ben minik geleceğini tahmin ediyordum. Bunun yeşil çay diye de içebilirsiniz. Yani yeşil çayınızı koyup içebilirsiniz. Biz zaten bu Türkiye'ye geldiğimizden beri sürekli yeşil çay tüketiyoruz. Ben hariç çocuklar. O yüzden de çok fazla hasta olmuyoruz fark ettiyseniz. Bayağı iyi atlattık. Umre'den geldiğimizde bir hasta olduk. O da normal diyor. Biz hiç uyumadık ki 2-3 saat. Bir de böyle bir fincan aldım. Bu çok güzel. Bu zaten çok satanlarda falandı. Bunu ben sepetime eklemiştim ama almamıştım. Biraz fiyatı yüksekti. 600 müydü? 700. Sadece kalitesini çok beğenmediğim bu takı kutusu geldi.
Bu takı kutusunu ben Endonezya'dan da bildiğim için bana bu kalitesiz geldi. Yani içindeki şeyler, bu kartonlar mı diyeyim artık ne, biraz daha kaliteli olabilirdi. Yine de bence iş görür. Gayet güzel. Seyahat boy aldım kendime bu şekilde. Çünkü biz seyahat etmeyi seviyoruz. Bakalım nereye gideceğiz? Acaba nereye gideceğiz arkadaşlar? Hani bu neyin? Bence bu kitabın.
Ne?
Bu kitap. Bu arada şey aldık.
Evet, kitap.
Kendi kitabını oluşturabileceğim bir oyuncak aldık. Bu Mert'in değil mi? Bir de Lego aldık. Çocuklara da bir şeyler aldık yani arkadaşlar. Bunlar daha gelmeyen o kadar çok ki. Bakarız beraber artık. Şimdi yemeğe girişiyoruz. Hadi bakalım. Tavuk kızartması yapıyorum bu şekilde. Bizimkiler çok seviyor biliyorsunuz. Bir de erişte yapıyorum. Annemin el emeği, göz nuru olan erişteler var ya, onlardan yapıyorum. Ben pane harcı almıyorum arkadaşlar. Bütün sosları kendim hazırlıyorum. Eğer tarifini isterseniz bir gün veririm. Sanırım buradakiler pane harcı kullanıyormuş. Onların içinde monosodyum glutamat var. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yani ona göre alırsınız. İnceledim bugün çünkü markette. Şöyle kalan sebzelerim var. Bunlarla da güzel bir salata yaparım. Salatayı bir tek ben yiyorum. Zaten Haris ağzını sürmüyor. Çocuklar da ağzını bile sürmüyor. Mert biraz domatesinden falan tırtıklıyor. Onun dışında yemiyor maalesef. Keşke yeseler. Ben de her gün salata yapsam. Bu şekilde menümüz arkadaşlar. Tavuk kızartması, erişte ve biraz yanına turşu, yoğurt. Ondan sonra da salata. Hızlı ve pratik gerçekten. Bazen böyle geçiştirmeli olabiliyor. Bir gün annemle beraber içli köfte ve lahmacun bizim difrize atmak için hazırlık yapacağız. Ama belki bir 15 tatilden sonraki plan olabilir. Şu anda hızlı bir karar aldık bu tatil için ve hazırlanmamız gerekecek. Allah'ım ya, mis mis mis, kıyıp kıyıp yapamıyorum arkadaşlar. Altını söndürelim. Mis gibi oldu ya. Bunlar da mis gibi oldu. Haris sevdiği gibi kızartmış. Haris başında durdu. Ben Reels editledim. Salatamız da hazır. Zeytinyağını da döktüm. Mis gibi oldu. Ay gerçekten çok acıkmışım. Biz bir şey yemedik. Ben bir kurabiye yedim en son. Mert de bir sigara böreği yedi arkadaşlar. Öyle acıktık. Haydi sofraya arkadaşlar. Masamız yok. Yer sofrası yapıyoruz eğer merak ediyorsanız. Masa henüz almadık. Bu aralar biraz kararsızız. Taşınsak mı? Bu işe girişsek mi? Girişmesek mi? Çünkü Haris evin sıcaklığını halletti. Haris de burada arkadaşlar.
Evet.
Sofrayı buraya sereceğiz. Pratik bir şekilde.
Artık burada oturacağız çünkü burada artık sıcak.
Sıcak. Sıcak arkadaşlar.
Eskiden burada oturamaz.
<gasps>
Biz o kapı kapatmak lazım her zaman.
Evet, mutfağın kapısını kapatıyorduk arkadaşlar.
Ama şimdi komple silikon yaptık bu taraf hepsi.
Buz gibi oluyordu. Haris hepsini halletti.
Evet.
Ya yeni evi düşmanına
Mesela başka komşu hala şikayet yapıyor ya.
biz yok.
Evet, o zaman da biz anladık bu ev artık sıcak oldu.
Evet.
Çünkü hala şikayeti var.
Herkes şikayet ediyor yine.
Evet.
Cam balkon şimdi yapmaya girişti herkes. İnanın arkadaşlar, Haris silikon yaptı, pat pat yaptı, sünger yaptı. Sonra ısınmaya başladı. Demek ki pimapenlerden çok hava geliyormuş. Biz böyle elimize koyuyorduk değil mi?
Ve o kapatmak için hepsi oldu 24 bin mi öyle şeyler.
Kim?
Grupta sanki yazıyor.
Yok be, 2000 2000.
2000 mi? Ha, 2000.
4000 kim veriyor?
O zaman biz çok ucuz, sadece bir tane bu ne? Silikon al taktık.
Silikon taban Haris aldı, Haris yaptı.
100, 100 TL hepsi. <laughs> 100 TL.
<laughs> Ya arkadaşlar yabancı damat ama her şeyi halletti değil mi?
Evet. Evet.
Haydi bakalım.
Valla ilk defa böyle gördüm. İlk defa hallettim.
Ya yeni ev, bütün ceremesini biz çektik.
Hı?
Evi oturttuk. Bir yıl sonra kim gelse hazır eve gelecek arkadaşlar. Öyle bir şey var yani.
Evet.
Dayım dedi ki her yerde böyle sorunlar oluyor. Yani ilk eve taşındığınızda böyle sorunlar oluyor.
Evet.
Yapacak bir şey yok. Olabilir ama bu kadar da olmuyordur bence, değil mi?
Evet bu.
Bence bu kadar da değil yani.
Çünkü ne müteahhit mi? Takmıyor gibi artık.
Hiç takmıyor.
Mesela bizim bahçe hala bu gibi, inşaat gibi ama yan bahçe hepsi yaptılar.
Yaptılar bile.
Çok güzeller. Evet, bizimki hala inşaat gibi maalesef.
Allah'a havale ediyoruz.
<laughs> Yazı nasıl ya?
Değil mi? Söylesene Allah'a havale ediyorum.
Allah havale ediyorum.
Endonezya nasıl söylüyor?
Kami serahkan sama Allah.
Ha, ne demek?
Allah havale ediyorum.
Aynı mı? <laughs> Ne kızıyorsun ya?
Evet.
<laughs>
Çünkü tekrar sordun ya bizden. Ben yanlış mı söyledim Indonesia aja?
Tamam tamam, hadi yemek yiyelim, hadi yemek yiyelim.
<laughs> Hadi hadi hadi.
Endonezya'daki günlerimizi hatırladınız mı? Oyun odasında meyveyi hazırlardım ya da muz kızartması, çocuklarla beraber oyun oynardık, otururduk. Televizyon yok, oyun yok, bilgisayar yok, hiçbir şey yok. Yine aynıyız arkadaşlar. <laughs> Bizim evde hiçbir şey değişmedi. Yine meyvelerini hazırlıyorum, yemeklerini koyuyorum. Abur cubur yok, bir şey yok. Öyle takılıyorlar. Az önce kitaplarını yaptık değil mi Ronya?
Bak yeni kitap.
Yaptık hemen kitabını. Kendin yap, yap kitabıydı bu. Ben özellikle onun için de.
Çok kolay. Bak böyle.
<laughs> Hadi. Çantan da çok güzel ama değil mi Ronya?
Bak bu çok kolay. Ben Toca Boca'da da böyle kitaplar yapıyordum. Daha önce benimki bundan Kuromili var değil mi?
Hı hı.
Kuromili, Hello Kitty'li, My Melody'li vardı bende bunda. Ama benimki böyle şey değildi. Bak böyle değildi.
Teyzeler hiç anlamıyor My Melody Ronya. Teyzeler Kuromi My Melody ne bilsin.
Ne yapayım? Söylerim.
Mert de önce eline aldı mandalinayı, sonra çatala yapıştırdı. <laughs>
Şey.
Beğendin mi? Saçın çok güzel olmuş Mert.
Şey.
Beğendin mi saçını? O diyor benim saçımı toplayın.
Babanın. Ben Toca Boca'da bunu yapabiliyorum.
Mat.
Kendim çizip.
Dana.
Hmm.
Baba.
Ben de hurma yiyeceğim birazdan. Hurma çok seviyorum ya.
Baba. Di.
Baba gitti.
Anlatın ben.
Kim tuvalete çişini yapıyor?
Tanya.
Ronya.
Adına.
Hı. Mert?
Pampers. Pampers pis. Değil mi artık? Ben Pampers pis. Çişimiz tuvalette. <laughs> Değil mi Mert?
Ben
Aa, sen niye bir şey olmaz? Abla elini yıkayacak galiba. Mandalina çok mu seviyorsun sen? Pardon, portakal çok seviyor. Mandalinayı pek sevemedi. Çekirdekli olduğu için ya da ekşi olduğu için buradaki mandalinaları çok sevemedi. Bakın. Çocuklar kuduruyor arkadaşlar. Ben de poğaça yaptım. <laughs> Kurabiye yaptım.
Çiçek araba geliyor. Çiçek araba geliyor.
Bak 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 nasıl kuduruyorlar. Haris de çiçek şarkısı söylüyor. Ben de böyle yere çayımı koydum. Peteğin arkasına yaslandım arkadaşlar. Takılıyorum. Poğaçaları gözlemliyorum. Kurabiyeleri gözlemliyorum.
Parça. Çalıyorum.
Mert'ini göster, Mert'ini.
Hadi al. Mert, senin yaptığın bu senin yaptığın mı? Bak. Yedin mi? Mis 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 mis. Dın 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 dın. Tadım aşaması. Saçını gözünden çek yavrum. Kızım. Ay annem bana söylerdi böyle.
Ama sen benim saçımı böyle kestin.
Doğru söylüyor. Bu da yumuşak oldu mu? Beklemedik mayalanmasını ya.
Ben
Uyumamak için girdikleri hallere bakın. Bay bay. Kurabiye de olmak üzere.
O parçanı da bize versene ya.
Hangisini?
Onların hepsini. Biz yiyelim onları.
Yarın okula götürürsün, oldu mu? Bu ne? Bismillahirrahmanirrahim. Türk iş tezbih bu.
Yok, Muhammed Nazar vermiş.
Kim verdi?
Muhammed Nazar var ya <laughs> Medine'de.
Ha, Medine'deki şey arkadaşlarımız.
Evet.
Nurgül'ün kocası.
Evet.
Neydi? Türkmendi değil mi o? Türkmendi değil mi?
Evet, Türkmen, evet.
Yanlış hatırlamıyorum. Ben de sevdim. Ben onları sevdim. Ama <laughs> tespihe şaşırdım.
O çok.
Kültür şoku ben yaşıyorum asıl.
<laughs> Çok güzel tesbih.
Evet bak. Bunu da o verdi. Bunu da. Sonra bir tatlı lahmacun. Bunu Ronya yaptı arkadaşlar. Asıyoruz Ronya'nın her şeyini. Atarsak var ya bizi perişan ediyor. Rezil rüsva ediyor. Ondan sonra ay yapıştıramadım aşkım, bir yardım et. Heh. Bu çok güzelmiş ama. Bayağı kaliteli bir magnet.
Hmm.
Ve arkadaşlarıma da verdim. Takipçilerime de gönderdim. Mesela bizim ürünlerimizden sipariş veren dün. Sipariş verenlere zemzem suyu Magnet anahtarlık içine koyduk, gönderdik. Zemzem suyu da hani tanıdık takipçilere değil mi?
Evet anladım.
Ne yazdık? Ha bir şey yazmadık.
Yok bir şey yazmadım ben.
Ben DM'den yazdım onlara.
Ha,
Sipariş verdi mesela, ben sipariş verdim dedi.
evet.
Ben de dedim madem öyle sipariş numaran ne? O da sipariş numarasını söyledi. Dedim ki o zaman zemzem koyuyorum. Şok oldu. <laughs>
Ama böyle küçük böyle şişeli.
Evet, küçük yani.
Evet.
Şöyle ama mesela eve misafir geliyor ya, küçük bardakta veriyoruz misafirle.
Hmm.
Ondan daha fazla. Değil mi?
Evet aynen.
Öyle yani. O şeyi daha sonra aksesuar diyorum. Mesela kolonya şişesi falan yapabilir. Değil mi?
Biz yanlış yaptık. Çok fazla almadık bu. Normalde daha fazla daha bilir. Çünkü çok iyi.
Niye almadık? Evet.
Çok kaliteli ya. Bir, böyle demir demir gibi çok sert. Güzel bu.
Ben de beğendim.
Evet.
Bu da benim canım takipçim, takipçim demiyorum artık. Ayşegül ablaya ait yoğun bakım hemşiresi. Ay canım benim, o kadar beni mutlu eden bir yazı göndermişti ki. Yani üf. Hala duygusallaşıyorum. Kim misafir kim gelse burada mesela okuyor ve diyor ki ay Ruşen bu çok güzel bir şey, değil mi? Sence?
Evet çok güzel.
Endonezya'da hiç biz yaşadık mı böyle bir şey?
Var kaç tane var ya Londra'dan.
Hayır, onlar Türk, bizim Endonezya takipçilerimizden.
Ne? O ini saya takipçi. Hatırlamadım ya.
Düğüne davet ediyorlardı genelde bizi.
Evet.
Biz de gitmiyorduk.
Hediye falan hatırlamadım yok sanki.
Yok. Hep markalardan.
Evet markalar hediye var. Mesela anlaşmalı var ya. Hem evet hem onların reklam yapıyoruz hem de fazla bu da gönderiyorlar.
PR paketleri çoktu. PR paketi.
Bir şeyler gönderiyorlar.
PR paketi işte. Kurabiyelerim oldu. Şeyi de göstermek istiyorum, o yüzden kestim sesimi. <laughs> Poğaçalarım arkadaşlar. Yine pufuduk pufuduk. Biraz fazla pişti. Normalde biraz daha bak böyle yok ya, fazla pişmemiş. Altından belli oluyor. Biz pekmez sürdük ya. Pekmez yumurta akı. Ondan fazla pişmiş anladım, değilmiş. Mis gibi zaten Ronya bayıldı. Bazıları da Zeynep bunu gördü, diyor ki bizim evde bu bir günde biter. <laughs> Hatta o akşam biter. Bitmiyor mu sizde? <laughs> Dedim ben difrize bile kaldırıyorum. Çünkü bizimkiler bir tane yiyor bırakıyor arkadaşlar. Kuduruklar devam ki. Az önce beni bir korkuttu. Niye? Sen niye ağzından çıkarıyorsun? Pilavı çıkarıyor ağzından. Bir şeyleri çıkarıyor ağzından.
Yumurta. Sabah uyandık, kahvaltı istedik ama kahvaltısını yemedi.
Baba.
Yumurtası hep aynı halindeydi.
Anneciğim amiye.
Ve bir tanesini ısırık aldı, sonra aldı.
Baba amiye. Anneciğim bibi oldu. Nane oldu. Baba baba oldu bibi.
Sıra ablada. Konuş abla.
Açına, açına, acımadan,
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Sen dün Mert'e namaz kılmayı öğretiyordun değil mi? Nasıl, güzel öğrendi mi? Sureleri öğretmedin daha, sureleri. Önce sureleri öğreteceğim. Öğreteceksin mi? Ay oturdum.
Öğreteceğim.
Ne zaman öğreteceğim?
Hafta sonu.
Oy. Helal.
Hafta sonu iki kez öğreteceğim.
Helal. Sen bizi perişan ettin. Bacım sen bizi perişan ettin. Yo yo. Ben yarın Zeynep'lere kahveye gideceğim. Geliyor musun? Siparişler var, onları bırakacağım. Bir de bir kahve iç. Zeynep ama benim kuzenim <laughs> Zeynep. Ona gideceğim. Yeni evini de ziyaret etmem gerekiyordu. Hala onun da ziyaretine gitmedim. Baktık. Seni götüreyim mi?
Ne yaparsın?
Benim de çayım burada. <laughs>
Hadi ben oynayayım.
Kitap okuyoruz ve uyuyoruz.
Bak.
Roni'nin saçlarını ben kestim. Nasıl olmuş? Roni saçlarını çok güzel kesmişim bence. Hı? Maşallah, berekallah, sübhanallah benim kızıma.
Anne bak elbise giydirme.
Hikaye okuyorduk hani. Ben size hikaye okuyordum sanki.
Tamam, hikaye okuyalım.
Evet.
Hadi bunu sonra yapalım, olur mu?
Tamam hadi. Bir varmış, bir yokmuş. Mert, Ronya.
Dur ben söyleyeceğim. Ben tam söyleyemedim.
Ben okuyacaktım hikaye. Haris'in evi ısıtma tekniğini görüyor musunuz?
Ben.
<laughs> Perdeyi o tarafa çekiyor ki bu arada fizik kurallarına göre de gerçekten olması gereken bir şey. Yani gerçekten ısıtıyor evi.
Anne ben söyleyeceğim. Ne oldu? Sen hani telefon kılıfı aldın ya.
Hı.
Hani arabada sen beni böyle çekiyordun ya.
Evet.
Ben seni tanıyamadım. Sonra bir baktım bu benim annemin yüzüne benziyor ama telefonu benzemiyor. Sonra gittim gittim gittim. Sonra bir baktım bu sensin. <laughs>
Telefonun kılıfı çok güzel değil mi?
Evet, hiç belli olmadı.
Ben de göstereyim mi arkadaşlara sence?
Evet, ben de göster.
Telefon kılıfım. <laughs> Gerçekten çok güzel ama. Değil mi Ronya?
Evet, hiç belli olmuyor sen düşensin. Anne misin bilmiyorum.
Ne? Ne?
Şimdi ablaya ver, abla da baksın.
Evet.
Ama abla da bakmak istiyormuş. Verebilir misin lütfen? Teşekkürler.
Uy, ben kalbine bayıldım. Anne bu benim olabilir mi?
No, uyuyoruz.
<laughs> Şaka.
Hadi hadi. İyi geceler de herkese.
İyi geceler arkadaşlar. Mua, mua, mua.